Farklı.
Gir. Aa ondan
doksan beşte gireceğim. İkili.
Kanka dört kişiye girme be.
Ya belki kazanırız kanka, güzel bir şey tuttururuz ya.
Kaybederiz. dört kişilikte ben bak bize güzel
Bak şu şu gelse kazandık <laughs> zaten oyunu.
bak, oyunun kazananı belli. Biziz.
Bekle, daha yarısındayız.
Sakin ol, göreceksin bak.
Abi ya.
Adam aldı başını gitti. Ben sana demedim mi oğlum dörtte girme canını yedim. Ben sana demedim mi bir tanem?
Burada şans erittik.
Evet.
O zaman savaş.
Tamam.
Bu sefer ne yapalım? Ucuzları hiç koyalım.
Oğuz'a bıraktım. Oğuz'a bıraktım.
Oğuz bu sefer sen söyle kanka.
Kanka bana iyi kötü ya da söyle, tamam mı?
Tamam.
Dur dur. Bakiye'ye bak önce bir. Kaç bakiyemiz var? Hepsini harcamayalım.
altı otuz dört.
altı. üç. üç buçuk falan harcayalım şimdi.
Hı hı.
Kanka sen bir tane Diablo net koy da.
Tamam.
Tamam.
Diablo sen bir tane koy. Bir tane bulut koy.
Bulet. Tamam.
Ha bir tane banana koy.
Okey.
Tamam. Bu kadar yeter.
Başka?
Az, azarız.
Yeter sizce.
Azarız.
Tamam.
Bence üç kişilik yapalım ya.
iki. iki.
iki. Tamam, iki.
Ben ben çok eşliliğe karşıyım.
İki en yüksek.
Hadi. Bot ekliyorum sen.
Ekleme.
Ulan <laughs> adam geldi zaten. Hadi bakalım.
Aldık.
Biz öndeyiz. Uuu bir kırk bir tamam. Tamam.
Hmm.
Dur dur. Adam da bir buçuk çıkardı.
Evet. Aldık aldık.
Tamam hadi hadi.
Hmm. Oğuz sen de şans.
Buradan da bananadan da güzel bir şey. Kanka.
Hmm.
Ah be. dokuz saatten kay.
Satayım.
Aynı savaşı oluştu şimdi, ne yapayım?
Of. Aynı savaşı oluşturma.
Bence bak ne yapalım biliyor musun?
Bizde bir şey kalmadı ki.
Bence bak benim aklımdakiler
Tam bu sefer de sen oluştur kanka. Şu an üç dolar üç netimiz var.
altı. Aynen iki seksen dört, dur bu beş mi olsun? Olmuyor. Böyle yapıyoruz. Tamam. Bize ne gelir biliyor musun? Ya abi en düşük gelecek gibi içimde Wills var ya.
En yüksek. Ve en yükseğe bas aldık.
En yüksek iki kişilik mi?
Evet.
İyi giriyorum.
İstersen bot yap. Adam gel. Aynı adam geldi. Bizi yenen adam. dokuz sente yendi bu kopil bizi.
Ama abi adam. Oha <laughs> bir dolarcık yirmi sen. Dur dur dur. Ne oluyor?
Ben sana demedim mi?
Oo onu nasıl satayım? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Dur dur oğlum.
Oy.
Başlarda böyle olmaması lazım.
Kanka Factory ne geldi baksana ikimiz.
Süper.
İkisi de Factory değil. Bütün şansı kullandık herhalde.
üç dolar. Hadi. Hadi. Gene pizza. Hala bir iki dolar da o. iki dolar bir alama. Ama ona güzel bir şey gelirse aldı.
<gasps>
Aldı kanka.
Hayır hayır hayır. Azıcık daha, azıcık daha hadi. Ne olur.
Dayan oğlum. Dayan. Dayan. dört kasada dayan.
Hadi.
Umut yüksek hala.
Tamam. Tamam hadi.
Hadi hadi.
Aldık.
Abi
Umut hala yüksek.
Aldık.
yetişiyor hayır. Hadi. Hadi.
Hadi tokatlama bizi.
Tamam tamam eşitiz tamam. Uf,
Allah'ım.
hadi hadi lütfen lütfen. Hadi tamam son kasa son kasa bunlar önemli değil. Hadi son kasa.
Allah'ım kazanalım.
Kazandık kazandık.
Tamam kazandık hadi.
Uy iki dolardan bak.
Hadi yallah.
Bak benim iş bak.
Hadi bakayım.
Parayı geri
G G V P.
Oğlum bütün parayı geri aldık lan.
al. Bütün parayı başa döndük.
Başa döndük.
Abi ya. Çok iyi. Çok iyi çevirdik. Bence <laughs> ne yapalım biliyor musun?
Kanka bir upgrade'imiz var herhalde yine.
Bir upgrade. Şu üçü.
Hayır hayır. Yüksek yüksek gir. Yüksek gir. Kanka daha çok koy. Daha çok.
Şöyle şu sayfayı koyuyorum.
Tamam. Şey koy.
Şunu koyacağım.
Ya,
Bak bu daha iyi. Bak bana güven. Sağ mı sol mu?
tamam.
Bence sol.
Şans, şans arttır. Şans arttır.
Kanka şans.
elli bir yap. elli bir yap. Tamam.
elli elli elli. Sol bence. Siz ne diyorsunuz? Bak ben sol diyorum.
Kanka elli bir yap ya.
Aga çok kritik ya.
elli bir yap. Tamam.
Tamam. Sol mu sağ mı?
Sol. Sağ. Sağ sağ sağ. Sol geldi. Sol geldi.
Dur dur dur. Geldi. Aldık tamam. Tamam.
Satma bunu.
Yok yok.
Bunlar kötü gün şeyi.
Dur. Bak şunu da şöyle yapacağım. Direkt bak. Bu da geldi.
Gelir.
<laughs> Bu da geldi.
Oy.
Tamam. Tamam. Burada. Tamam.
Tamam. Kanka yüksek oynayalım. Öbür sayfaya geç bizim envantere.
Kanka dur.
Geldi. Gelmedi. Geldi.
Ah be. Tamam bu yan.
Hocam.
Tamam sıkıntı yok. Bitti. Şimdi envantere geçiyoruz.
Daha bitmedi oğlum. Bir sürü skin var daha.
Tamam bitmedi ama upgrade yeter bu kadar. <laughs>
Tamam.
Şimdi bir dakika. Bunları satayım. Şu dandik olanları tamam mı?
Kanka M dört A bir S satma. O dursun. Onu da satma.
Kanka e, değiştireceğimiz zaman e, Skin Changer'dan değiştirebiliyoruz.
M P'yi sat.
Bak mesela göstereyim hatta. Mesela sen bunu beğenmedin, tamam mı?
Nasıl?
Bak buradan istediğinden hem de yüksek fiyata değiştirebiliyorsun.
Değiştirelim.
Ya şimdi değil, hesabı çekeceğimiz zaman.
Ha, okey.
Tamam işte hani neleri satalım? Güzel giriyoruz ya.
Kanka şu iki tane altmış dokuza yüz yetmiş iki şey var ya. Aynen satın.
Tamam bundan bunu sattım. Şunu da satayım.
U M P'yi de yok, o kalsın şimdilik. O kötü gün şey kanka. U M P'yi de
Tamam. U M P'yi de sat dedin.
U M P
Tamam sattım.
M dördü satıyor. U M P dedim oğlum.
U M <laughs> Kanka şu an o kadar.
M,
<laughs> Boşver M dört git.
tam
Kaç dolar oldu? dört dolar. Kalsın şimdi.
U M P'yi de sat. U M P'yi de sat bir tane.
Kanka taktın U M P'ye kalsın işte ya. Adam <laughs> durmak istiyor.
Yok yok.
Tamam kalsın şunlar.
Durmaz.
Şimdi savaşa girelim.
Tamam. Şimdi oluştur.
Adamınkisine girelim.
Hayır, oluştur. Güven bana.
Kanka tamam oluşturayım.
Güven bana.
Ama bir sefer bize en düşük çıkacak. Eminim.
Hayır. En yüksek çıkacak.
Tamam söyle.
Kanka beş tane Ice Blitz koy. beş tane.
Hı hı.
beş tane Mid Spec koy.
Tamam.
Gir.
Bir. Üç kişilik yapak.
İki kişilik en çok kazanan.
En çok kazanan diyorsun. Tamam başlat.
Geldi. Bak.
Hadi bakalım.
Son şansımı da kozumu da burada oynuyorum. Gör.
Hadi bakalım.
Kazandık. Kazandık gitti. Bak o kadar rahatım ki kazanacağımıza.
Tamam <laughs> güzel. Eyvallah. Tamam. Güzel başlangıç.
Ben dedim kanka.
Dur dur güzel başlangıç kanka. Tamam.
Ben ben de
Karşı takımda da güzel geldi. Oo o da bir <laughs> dolar çıkardı. Dur dur. Şu an çok eşit.
onun çıkarması bizim için kar. Biz kazanacağız. Gör.
Hadi bakalım inşallah.
Ben hissettiysem olacak bu.
Uf bir dolar bir dolar. Oh.
Kanka ben dediysem olacak dedim ben sana. Bak geldi. Geldi. Eşitiz. Süper.
Şu A K gelse bitti olay ya.
Bir tane A K istiyorum zaten ben envanterim.
Tamam onu yapacağız.
Aldım.
Onun çekimlerini de yapacağız. Adama verme fazla.
Ona geldi.
Kritik dönem çünkü.
Yo ona yok kanka ona versin.
Bize de versin. Ha, bize versin boş ver.
O- Ona da versin. Onunkiler de bize gelecek yani.
Ya gelecek de.
Ondan dedim.
Zaten kasanın parasını çıkardık şuradan.
Yani o zaten.
Tamam süper. Ver yavrum ver adama da ver.
Ver ver ver.
Ver.
Tamam.
beş dolarını.
Koy köşeden koy yerleştir.
beş dolarımızı aldık buradan tertemiz.
Hadi eyvallah.
Hayırlı olsun.
Hadi eyvallah.
Hadi görüşürüz.
Şimdi iki otuz üç var. Bak benim de aklımda bir şey var. İki seferdir üst üste kazanıyoruz. Doğru mu?
Doğru.
Doğruyuz.
Tamam.
Bu sefer sana verdim avuç.
Kaç dolar vardı ya, unuttum. iki otuz üç.
iki otuz üç mü ne?
Tamam.
Tamam hepsini harca hepsini harca.
Tamam öyle yapacağım zaten. Tamam mı?
Şimdi kaybedeceğiz.
Ve bot, full bot. Aynen full bot davet ettim. Botlara gelsin. Kaybedelim bunu. Tamam güzel güzel.
Adam sen
Çıksın, en düşük çıksın bize kanka, boş ver.
tamam.
Botları çıksın şimdi. Biz o kadar kazandık ki. Tamam böyle devam.
Oldu. Devam devam. Ben bir şey istemiyorum abicim ya. Ben envanterimde bir şey görmek istemiyorum.
Hadi birazcık daha ver adamlara. Oo güzel.
Abi ver ver.
Evet evet ver abi, ver adamlara ver. Ver ver.
Oy.
Ver adamlara
Çok
M dört
ver.
verdi bize. Çok verdi.
Evet evet.
Çok verdi.
Güzel. Versin kanka.
Of
Bak ben biliyorum bak.
Fazla verdi bak.
Versin.
katladık katladık. Anasını siktik.
Bak dur dur dur. Sakin sakin, verme bize. Verme yoksa. Verme.
Verme. Verme.
Kanka aşırı
Abi
Tamam of.
verdi ama bak. Aşırı verdi yani.
Çok güzel kazandık. Buradan kaç dolar aldık? <laughs> dört dolardı bu. Tertemiz. Şimdi bak on dolarla başladık. on dört dolar.
tekrar başla. M dördü sat.
Şimdi bir upgrade.
Bak gene M dördü sat.
Kanka satmayacağım şu an.
Bak.
Upgrade'e giriyorum. Tamam. Bak dört sayfamız var.
Oy. Kanka.
Şimdi bunu bir buçuk katı yapalım.
Hayır hayır hayır. Ekle bir şeyler daha ekle oğlum. beş sent ne? Ekle.
Daha ekleyeyim mi? Şöyle.
Ekle. Ekle. Bir tane daha ekle.
otuz beş sent. Tamam al.
Bir tane daha. Tamam.
Şu.
Kanka. Ona mı oynamak istiyorsun? Ben diyorum ki beş yedi.
Ya hayır yani. Şu mu?
beş yedi.
beş yedi. Nerede lan? Ha, beş yedi.
Oyna.
Sağ mı sol mu?
Sol gel be.
Yapma. Yapma. Hadi hadi. Aferin. Tamam. Buradan da aldık. Tamam. Bir kere daha yapalım. On.
Kanka büyük oyna. Büyük oyna büyük kazan. Bas bas bas.
Tamam. Şu sıra bak, şu sıra şu sıra. Dinle beni.
Ya büyük ya hiç kanki.
Sol mu sağ mı?
Tam orta lan.
Sol kanka.
Tam orta yani.
Al şöyle.
Ben sağ diyecektim ya.
Ana, ananı s- Hmm.
Tamam, kaybettik. Bir daha oynama.
Olsun. Olsun kötü şans.
Kaybedince bir daha girmiyoruz.
Satalım.
Şimdi bunu satalım mı?
Hayır. Hayır. O dursun.
Sat, sat, sat alıyorum.
Tamam.
Satıyorum, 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 satıyorum.
Sat. M dördü satmasın.
Kalsın. Tamam, biliyorum nelerin kalacağını. Sat, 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 sat.
Tamam. Sat. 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 Sat onlar.
Kalsın, kalsın. Kalsın bence ya.
Okey.
Kalsın. Şu, bir dakika dur.
Kaç param?
Şu dandikleri satayım. Dandiklerle oynayalım.
U M P'yi de P doksan da sat istersen.
Kanka onları bir bakalım.
Ha katlarız diyorsun yani.
Yani.
Tamam bunlar da otuz dörtlüyü de satacağım.
Dur bakayım. otuz dört dediğin nerede?
Evet. Auto var ya. Tamam. Ha,
Bunu da satınca kaç paramız olacak? dört dolarımız geri geldi.
tamam. Tamam.
Birisinin savaşına gireriz kanka.
Şimdi
Sil başla.
tamam gel.
Ama iki kişilik olacak, büyük olacak. Bir dakika şuradan iki kişilik yapayım.
Kanka o zaman let's go ya.
Bekle. F beş çak.
O yüz altı dolar ne ya? E beşe gerek yok kanka. Kendisi yükleniyor. on sekiz dolar.
on sekiz olan ne? Kanka bir Ragnar açmak istiyorum da halledeceğiz.
Yok ya, bu ben buna girmem. Bu kasaya girmem. Ben iki kere girdik bu savaşa. Kaç kaç kere açtık bunu bilmiyorum ama kay- bak bu. Ah be.
Girdiler.
Kaçırdık onu.
Baksana millet bile girmiyor. Ha girdi tabii.
Bak bu kasaya da girelim. Burada birinci bölümü bitirelim kanka. Keydrops.
Okey. Hadi bakalım.
Gelmiyor acı. O ayıp. Ah girelim.
Ha, gir.
Tamam. Bak bir Glock var. Hadi bakalım.
Hadi aldık.
Hadi şu an yükseğiz. Tamam. Şu Glock'tan da güzel bir şey vurursak var ya.
Aldık. Hadi. Hadi güzel bir şey ver bana. Aldık.
Aldık ama paramızı alamadık gibi ya.
Kaç para verdik ki?
Bak bir otuz dört verdik. Bir altmış kaldık. Bunların hepsini upgrade yapalım iki kat ya.
Yap.
Şöyle sağ. Ne diyorsun?
Bence şansı biraz arttır.
Oran çok düşük.
Al.
Tamam.
Sağ mı?
Sağ.
Oğuz?
Ver sol ya, sol ver.
Tamam solma.
Tamam sol. Bak sol. Hadi.
Verdi.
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 Helal be. Bak bir otuz verdik bak mesela bunu geri satacağız.
Adam
Verdiğimiz şey. Bunu sat. Bir otuz dört verdik, bir elli yedi aldık. Bizi izlediğiniz için teşekkürler e, öncelikle. E, siz de e, bakiye eklemek istiyorsanız deposit kısmından e, kodumu kullanarak e, buradan ekleyebilirsiniz bakiyenizi. Beni izlediğiniz için teşekkürler. E, diğer ikinci bölümümüzde görüşmek üzere. Bay bay.